Arkadaşlar merhaba. Öğretim etkinlikleri modeli Gagne'nin e, kuramı sıradaki gelsindeki e, videomuz bu. E, birçok arkadaş hocam e, bunu anlatın dedi. Çünkü çoğu arkadaşımızın en çok zorlandığı, öğrenemediği, e, karıştırdığı kuram bu. Şimdi Gagne'nin öğretim etkinlikleri ya da eğitim durumları modelinde iki yerden soru gelir. Bir tanesi bu gördüğünüz öğrenme ürünleri, bir tanesi de dersin o öğretim etkinlikleri kırk dakikanın içinde ne yapıyoruz onlar. Şimdi buraya başlarken şöyle bir geçiş yapalım. Soru gelen yer öğrenme ürünleri. Öğrenme ürünleri her kuram için şöyle diyorum. Farklı yerini bulun, farklı noktasına çalışın. Gagne'de de farklı nokta öğrenme ürünleri. Normalde arkadaşlar Bloom taksonomisine göre öğrenme ürünleri üçe ayrılır değil mi? Bilişsel, duyusal, devinişsel. Yani bilişsel, duyusal ve devinişsel alan. Bu adam Gagne diyor ki öğrenme ürünleri üç tane değil beşe ayrılır. Ve bu beş tane öğrenme ürününü şu şekilde ortaya koyuyor. Şimdi psikomotor beceri Bloom'da neye karşılık gelir? Psikomotor alan, devinişsel alan. Tutum, duyusal alan, adam bilişsel alanı, zihinsel beceriler, sözel bilgiler ve bilişsel stratejiler diye üçe ayırmış. Şimdi buraya başlayacağız. Ben hep şöyle diyorum. Önce en kolayları halledelim. Nedir onlar? Psikomotor beceri, tutum. Şimdi bakın psikomotor beceri adı üstüne bak. Psikomotor, devinişsel alan, bir davranışı doğru düzgün yapabilme. Yani bisiklet kullanabilme, gitar çalabilme, topa falso verebilme, voleybolda manşet alabilme. Bunlar ne? Psikomotor alan. Bunu yaparsınız. Tutum ne? Sevip sevmeme. Yani ilgi duyma, nefret etme, beğenme, beğenmeme. Ne diyeceğiz mesela? Bir dersi diğerinden daha çok sevme. Bir tutum. Yağmurlu havalardan nefret etme bir tutum. Koronavirüsten nefret etme nedir arkadaşlar? Bir tutum mudur? Bir tutumdur. Sevme, ilgi duyma, nefret etme. Mesela gitarı bağlamaya tercih etme. Bir tercih söz konusu tutum. Çevre kirliliğine karşı duyarlı olma bir tutum. Tamam. Psikomotor ve tutumu geride bıraktık. Şimdi bilişsel strateji. Şu üçü bilişsel alanla alakalı. Şimdi bilişsel strateji hangi düzey? Bakın bu da kolay. Sentez düzeyi. Sentez nedir? Ortaya yeni, farklı, orijinal, alışılmışın dışında bir şey koyuyorsak bu bilişsel strateji. Metin Hoca'nın farklı bir şekilde konuları anlatması. Ne oldu? Bilişsel strateji. İlginç bir kodlama yaparak bir konuyu çalışmamız, bilişsel strateji. Kendimize özgü bir soru çözüş tarzımızın olması bilişsel strateji. Yani sentez düzeyi olacak. Geldik sözel bilgiye, bilgi düzeyindeki öğrenmeler. Nedir bu? İşte Türkiye'de kaç tane il olduğunu Bilme, bilgi düzeyi, cümlenin tanımını yapma ya da işte e, sınavın ne zaman olacağını söyleme. Demin dedik ya, virüsün hangi ülkenin hangi şehrinden ortaya çıktığını bilme, söyleme, yazma diye ifade edilir. Tamam, Ö Y T'den yirmi bir soru geldiğini söyleme gibi. Şimdi bakın, geldik zihinsel becerilere. Zihinsel beceriler bu beş tane öğrenme ürünü içerisinde bizi en çok zorlayan kısım burası. Şimdi burada hangi birisi olursa olsun cevap zihinsel beceri. Zihinsel beceriler entelektüel beceri de denmekte. Zihinsel becerilerin baş harflerini kodluyoruz. İstanbul'un usta zengini Sakip, Sakıp. Böyle kodlayabilirsiniz. Gagne'nin kuramı davranışçı ve bilişseldir. Şu ilk dört tanesi davranışçı, diğer dört tanesi arkadaşlar bilişseldir. Yani burayı insanın gelişimiyle de e, bağlantı kurarak e, öğrenebilirsiniz. Nedir bu? İşaret öğrenme arkadaşlar, reflekslerimiz. Şu an ders anlatıyorum. Birden bir gürültü oldu, irkildim. Işıktan, sesten irkilmemiz refleksler. Uyarıcı tepki. Telefon çaldığında telefona bakmam. Kapı çaldığında kapıya doğru gitmem. Kırmızı ışıkta durmam. Uyarana doğru tepkiyi verme. Zincirleme öğrenme, ardışık bir dizi hareketi ard arda yapabilme. Bilgisayara format atma nedir? Zincirleme öğrenme, doğru mu? Belli aşamaları var. Bankamatikten para çekme ya da çay demleme. Hemen suyu atıp hurra çay yapmıyorsun. Aşamaları var. Ardışık bir dizi hareketi yapabilme. Sözel bilgi, bilgi düzeyinde öğrenme, sözel öğrenme, dili öğrenme. Anne, baba, yemek, acıktım deme. Gagne diyor ki buraya kadar bilişsel süreçler çok yok. Bura neyle alakalı? Daha çok davranışça, davranışla, davranışı kuramla açıklar. Bilişsel süreçler nerede devreye girer? Ayırt etme. Ayırt etme, kırmızı ışıkla yeşil ışığa farklı tepki verebilmemiz. Kırmızıda durduk, yeşilde geçtik. Telefonun ziliyle kapının zili. Zil sesi duyduk. Ha bu kapı, kapıya gittik. Ayırt etme. İki tane yayın arasındaki farkı görme. Ayırt etme. Geldik kavram öğrenme, kavram bilgisi. Eğitim, öğretim, kültür, demokrasi, hukuk gibi kavramların bilgisi. Değil mi? Buna ne diyoruz biz? Kavram öğrenme. Geldik birkaç kavram, giderek zorlaşıyoruz bakın. Ayırt ettik, kavramların anlamını bildik. İlke kural öğrenimde birkaç kavramdan yola çıkıp bir takım yasalara, kurallara, ilkelere, formüllere ulaşma. Arkadaşlar formüller burada mesela.
Üçgenin iç açılarının ölçüsü, Pisagor denklemi, büyük ünlü uyumu kuralı, kural, formül, bunlar ne oldu? İlke kural ve en sonda problem çözme, yani öğrendiğimiz şeyi uygulayabilme, pratiğe dökme, yap, yapabilme. Şimdi bilgi şöyle dedik, bilgi, sentez, burası da uygulama düzeyidir. Buranın sekiz aşamalıdır. En üst, en zirvesi problem çözme becerisidir. Sorularda problem çözmeyle ayırt etme daha çok sorulur. Başa dönersem, seri bir şekilde bir dakikada özetlersem, öğretim etkinlikleri Gagne'nin modeli zor bir kuram ve bu son yıllarda sorulmadı. Karşımıza çıkma ihtimali çok yüksektir. Öğrenme ürünleri Bloom'daki gibi üç tane değil, bilişsel, duysal, devinişsel değil, beşe ayrılır. Ve bunların ilki psikomotor beceri. Ne dedik? Gitar çalabilme, psikomotor beceri. Gitarı bağlamaya tercih etme, gitar çalmaya istekli olma, tutum. Bilişsel strateji, kendine has, farklı bir yolla gitar çalabilme. Bilişsel strateji. Evet hocam, gitar çalma psikomotor ama farklılığı, sentezi söyler. İlginç bir kodlama yapma. Ne oldu? Bilişsel strateji. Sözel bilgi, Neşet Ertaş'ın nereli olduğunu bilme. Sözel bilgi. Geldik zihinsel becerilere. Dedik ki sekize ayrılır. İlk dördü davranışla, diğer dördü bilişsel süreçlerle alakalı. Hangisini verirse versin zihinsel beceri cevabımız. Ve özellikle ayırt etmeyle problem çözmeye burada dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bunun bir sonraki konusu, soru gelebilecek ikinci konusunu diğer videoda anlatmaya çalışacağım. Sıradaki gelsin.